P U B G U C Club kanalından hepinize selam dostlar. Bu videoda sizlere P U B G U C hilesi nasıl yapılır, yani ücretsiz bir şekilde para ödemeden U C nasıl alır, alınır onu göstereceğim arkadaşlar. P U B G Mobile'da normalde arkadaşlar para ödemeden, yani belirli bir ücret ödemeden U C alamıyorsunuz. Bu videoda sizlere e, U C'yi para ödemeden nasıl alırsınız onu göstereceğim. Öncelikle ben hesabıma çok sayıda zaten e, göstereceğim sistem ile U C yüklemiştim. Şöyle size kısaca hesabımı göstereyim. Bu hesabı da arkadaşlar, e, eğer bu videoya bin like gelirse bu videoyu aranızdan bir kişiye hediye edeceğim. Aklınızda bulunsun. Videoya bin like geldiğinde arkadaşlar bu hesap aranızdan bir kişiye hediye olacak. Hesabımı kısaca size göstereyim şöyle. Oyunu silip tekrardan yüklediğim için arkadaşlar bazı desenler yüklenmemiş. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle tüm skinleri göstereyim hazır göstermişken. <clears throat> Şöyle yüklenmesini beklemeyeceğim arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemiyorum. Yükseltilebilir silahları direktmen gösteriyorum ben size. Şöyle gösterdim. Ee, araçları göstereyim. Şuradan yükseltilebilir motosikletimize. Fazla uzatmıyorum. Şöyle maskarayı tekrardan takalım. Şöyle arkadaşlar geldi. Royal Pass'ı göstereyim hemen yüz seviye. Ee, fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Şimdi oyundan çıkıyorum. Bu hesabı bin like geldiğinde, şu anda izlediğiniz videoya bin like geldiğinde arkadaşlar aranızdan bir kişiye hediye ediyorum. Hilenin yapımına geçelim fazla uzatmadan. Arkadaşlar siteye giriyoruz şu anda. Ee, ben bu sitenin açıklama, e, sitenin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Videonun açıklama kısmında veya yorumlarda sitenin linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, site hilemiz nokta x y z, yani w w w nokta hilemiz nokta x y z yazarak da gelebil-, girebilirsiniz siteye. Siteyi basitçe size tanıtayım kısaca. Şöyle yorumlar kısmı var burada arkadaşlar. Ee, şurada kısa bir <clears throat> tanıtım yazısı var.
Şurada sayılar yazan yerde I P adresi var arkadaşlar. I P adresi nedir bilmeyen için e, her kişinin kullandığı internetin bir I P adresi vardır. Burada I D olarak çıkmaz. E, kişinin hesabının ifşa olmaması için burada I P adresiyle gösterilir son U C üretenler. Şöyle arkadaşlar, U C üretenler gösteriliyor zaten. Bakın saniyeyi sayıyor, on beş saniye önce <clears throat> bu I P adresinden dört yüz bin U C ve B P gönderilmiş hesabına. Şurada yukarıda arkadaşlar zaman doluyor. Gördüğünüz gibi burada on beş, on beş dakika bir zaman var arkadaşlar. Siteyi on beş dakika içerisinde kullanmanız lazım, yani hileyi. Bunun sebebi siteye çok fazla yoğunluk olduğu için sitede fazla durmamanız gerekiyor. Trafik akışını yavaşlatmamak için. O yüzden arkadaşlar on beş dakika içerisinde, e, hileyi tamamlamanız lazım. Buraya arkadaşlar I D adresinizi yazıyorsunuz. Buradan ben şöyle sayılar yazayım rastgele. <clears throat> Çünkü dediğim gibi arkadaşlar ben zaten birçok U C yolladım buradan kendime. Tekrardan videoyu uzatmamak için, gönderim süresi on beş dakika sürdüğü için arkadaşlar ben şey yapmayacağım. Zaten girişte hesabımı gösterdim size. I D adresimizi yazdık. Şu aşağıdaki yeşil. Şimdi onayla butonuna tıkladık. Ve burada U C'ler oluşturuluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazdığımız I D sekiz bin yedi yüz elli U C oluşturuldu. Buradan arkadaşlar doğrula butonu var yeşil bir şekilde. Arkadaşlar bu sekiz bin yedi yüz elli U C sizin hesabınızın, e, şöyle diyeyim, ne zamandan beri oynandığına bağlı. Mesela şimdi verdiğim I D'de büyük ihtimalle hesap bulamadığından dolayı en düşük U C'yi üretti. Yani zaten ben şu an doğrulama adımlarını yapsam bile U C'ye yüklenmeyecek hiçbir hesaba. Çünkü yazdığım I D yanlış. E, hesabınız eski ise oynanış süresi vesaire bu U C daha da artar. Aşağıda gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan dokuz bin U C ve B P üreten arkadaşlar bile var. Yani bu sizin şansınıza değil hesabınıza bağlıdır arkadaşlar. Hiçbir şekilde e-posta, şifre girmenize gerek yok. Sadece I D adresiniz yeterlidir. Şimdi doğrula butonuna tıklıyoruz. Bizi doğrulama adımlarına gönderiyor arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Doğrulama adımlarını tamamlamanızın ardından oluşturulan U C'ler işleme alınacaktır. Ee, bilgilendirme size dediğim gibi doğrulama adımlarını tamamlamanızın ardından on beş dakika oyuna girmemelisiniz. Arkadaşlar doğrulama adımlarını tamamen bitirdikten sonra on beş dakika boyunca oyuna girmeyeceksiniz. Zaten kanalımızı Uzun zamandır takip edenler doğrulama adımlarını biliyordur. Kanalımız eski bir kanal. Sitemizde arkadaşlar iki bin on sekizden beri hizmet veriyor. Ee, şöyle gösterelim doğrulama adımlarının nasıl yapıldığını. Burada arkadaşlar reklam onayı bir diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Açılan sitede altmış saniye bekliyorsunuz. Göz atıyorsunuz. Geziniyorsunuz. Şöyle mesela buraya tıklıyorsunuz. Mesaj atabilirsiniz buradan. altmış saniye geziniyorsunuz burada. Geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Reklam onayını tamamlıyorsunuz. Burada yazan reklama tıklayın vesaire yapmanıza gerek yok. Sitede altmış saniye bekleyip e, gösterdiğim chat kısmına mesaj atıp ya da vesaire sayfaları gezip göz atıp geri gelip buraya doğrulama adımını tamamlayabilirsiniz. Şimdi abone ve bildirim onayı bir diyor. Buradan abone ve bildirim onayı bire tıklıyoruz. Açılan YouTube kanalına abone olup bildirimleri açıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan tekrardan doğrulama kısmına geliyoruz. Video onayı bir diyor. Ee, video onayı bir kısmına tıklayıp açılan videoyu sonuna kadar izleyip like atıp yorum yapıp tekrardan geri geliyorsunuz buraya. Ben şu an video çektiğim için göstermeyeceğim arkadaşlar videoyu. Burada Instagram sayfasını takip edin diyor. Ee, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Tıklayalım. Açılan Instagram hesabını şuradan takip edin tıklıyorsunuz. Sonra tekrardan geri geliyorsunuz. Instagram sayfasını takip edin ikiye tıklıyorsunuz. Açılan hesabı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelip Instagram sayfasını takip et. Açılan sayfayı takip ediyorsunuz. Ardından ee, doğrulama adımlarınızı tamamlamış olacaksınız. Yaptıklarımı doğru bir şekilde yaparsanız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, buraya kadar videoyu ileri almadan izlediyseniz büyük ihtimalle U C sahibi olacaksınız. Ee, tekrardan söylüyorum. Yaptığımız işlemin kesinlikle bir ban riski yoktur arkadaşlar. Bir korkunuz olmasın. Ee, yapamayan arkadaşlar için videonun başında söylediğim gibi tekrardan söylüyorum. Yapamayan arkadaşlar I D adreslerini yoruma bıraksınlar. Ee, fakat videoya like atıp kanala abone olup o şekilde bıraksınlar arkadaşlar. Sadece yoruma I D adresini bırakan arkadaşlara göndermiyorum. Bu da bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.